Adama diyorum ki röportaj yapacağız diyorum. Ya yapacak olursak biz sizi ararız diyor. Ne lan bu iş görüşmesi mi anasını satayım? Kızlar. Maalesef evliyim. Eşim kızıyor. Biliyorum. Yaklaşık beş yıldır video atmıyoruz. Ya bu sakızı kim verdi benim ağzıma? Tabii ki de hayır. Tatam! Ramador burada. <laughs> Tatam ne lan? <laughs> Allah Allah. Az önce sakız vardı, onu attım. Yere atacaktım. Sonradan işte video işi yaptık da üçüncü kayda başlıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, beş yılın sonunda nihayet burada karşınıza çıkabilmiş ol-, e, çıkabildim. Çıkabilmiş oluyorum ne lan? Söylemedim gerçi de aklımdan öyle geçmişti yani, içimden geçenleri de söylüyorum size. Çok fazla video yaptık. Şimdi bunu devam ettirmek istiyorum fakat çok da içimden gelmiyor ama e, YouTube para veriyor, anlata-, anlatabildim mi? Yani o bunu yapmamız lazım. Bir yerden para gelmesi lazım. Anlatabildim mi? Yani para bitti. Ee, yani öyle. Her neyse çok uzatmayacağım. beş yıldır video atmıyordum. Şimdi beş yıl geçti aradan, size güzel bir haberim var. Artık on yılda bir video atacağım. Hadi başlayalım. Ben de yabancıyım. İki yabancı bir olunca röportaj yapıyorlarmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi nerelisin?
Konya.
Burada ne yapıyoruz?
Burada otuz beş yıldır burada ticaretle uğraşıyorum.
Sor-, soru şu.
Evet.
Ne kadar kırosun?
İstemediğin kadar. <laughs>
En, en, en kro hareketin neydi bugüne kadar?
Sabırsızım.
Şimdi röportaja başlamadan önce dertliyim dedi. Derdini soracağım şimdi. Derdimiz ne?
Evet, hayattan ya.
Para yok.
Ya parasal anlamı değil. Para var, huzur yok.
Para var, huzur yok. Ya tamam o zaman <laughs> o zaman o parayı bize verdi.
Huzur yok.
Biz bir huzur.
Allah Allah, önemli. Beraber paylaşırız.
<laughs> Neyse sıkı, sıkıntı değil. Eşinle normal koşullarda herkes tartışma yaşıyordur hayatta. Ben de tartışma yaşıyorum. Eşinin sana karşı uygulamış olduğu standart dayak tarifesi ne?
Öyle bir şey yok.
Yok mu?
Yok, çok şey.
Benimki genelde terlik vuruyor bana.
<laughs> Yok öyle bir şey. Şimdi onlar orada yaşayıp ben burada yaşadığım için üç ayda bir gidiyor şey üç ay orada kalıyorum.
Ha, beraber değilsiniz.
Ee, sekiz yıldır.
Sen biraz free takılıyorsun.
Farklı biri.
Anla-, anladım tamam. Ya, anladım tamam tamam.
<laughs> Var.
<laughs> Ya zaten olay şu. Lütfen. Biz ne konuşursak o.
Yok abi şey yok. Yok, yok ben yapmayacağım kanka.
Tamam var. Ya. Beyler nerede çalıyoruz? Ufak bir laklak yapacağız. Siyaset yok, politika yok. Ee, bu arada stilin on numara.
Eyvallah.
Yemek yerken üstünüze döküyor musunuz?
Yani bazen insanlık hali olabiliyor.
Orayı bipleyelim tamam. Çünkü kötü söz kullandım. Ayıp oluyor izleyicilere. Evet, soru şu. Ne kadar kırosun?
Çok az kuroyum ya. Ben kendimi kibar biri olarak adlandırırım.
Parada huzur var mı sizce?
Bilmiyorum.
Önce olması gerekiyor bir deneme. <laughs> Sence?
Gözlemlediğim kadarıyla bence var.
Çoğu kişi mesela burada röportaj yaparken bunu dalga olarak algılıyor. Hani eğlence amaçlı çektiğimiz için. Ama gerçekten dua ediyorum. Tanrı hepimize yardım etsin arkadaşlar. Tanrı dedim diye oraya İslamcılar gelecek. Tanrı değil o Allah diyecek. Ya neyse, çok fazla konuyu uzatmaya gerek yok. Teşekkür ederim arkadaşlar. Vaktinizi aldım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi oldukça iyi gidiyor. Ne olacak ki işte.
Memleket neresi?
Ankara.
Siz konuşmak istemiyor gibisiniz.
Yok estağfurullah. Kütahya Simav.
Yemek yerken üstünüze döküyor musunuz?
Yok daha, daha o, o kıvama gelmedik.
Daha var mı?
Var daha vardı.
Sizin?
Yok hayır.
Birkaç ortalıkta dolaşan insan var. Ya işte kroyum ama para bende diyor. Siz de kro musunuz?
Öyle bir şey yok. Öyle, yok canım.
Yok.
Yok yani.
Yaptınız mı peki? Hiç kroluk yaptınız mı?
Öyle bir şeyim olmaz ki benim ya.
Yani gençlikte falan hiç olmadı mı?
Ya hayır kardeşim. Bunu kabul et.
Para varsa, para varsa huzur var diyorlar. Siz katılıyor musunuz buna?
Para olursa ki tabii ki huzur olur. Olmaz olur mu?
Ya geçen gün bir arkadaşım dedi ki bana, paranın dedi huzur getirmediğine dair dedi size ispat, ispatım var dedi. Bunu ispatlayabilirim dedi. Geldi, çok parası varmış, parayı koyacak yer bulamadığını söyledi ve bu konudan müzdarip olduğunu dile getirdi.
E bize de getirsin versin. Biz buradan
Ya o çoksa biz taşıyabiliriz dedik. Yani sıkıntı yok.
getirsin.
Dayıcığım kolay gelsin. Görüşürüz.
Hadi güle güle, Allah razı olsun. Tamam.
Para huzur getirir mi sence?
He?
Para huzur getirir mi?
Getir getir.
Ha, getirir.
Getir. Sen neyle çalıyorsun?
Anasını bile.
Parası çalıyorsun. Kimse çalışamaz. İlla parası öyle bir işini göreceksin. Tamam mı? Öyle olmaz. Ben bunu deme. Ereğli, Konya, Konya. Ereğli.
Ereğli mi?
Ereğli.
Ha, tamam o zaman. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İnşallah. Hadi güle güle. Hadi olur.
Bak o kadar ilk bir haftadır düşünüyorum, tamam mı? Çıkayım sokağa bir, birkaç soru sorayım dedim. İşte adam, adam, adam. Şöyle araya geçeyim ben. Araya girmeyi seviyorum biliyor musunuz? Her zaman ya bir ara arıyorum bunu. Parmağımı şıklattığımda kır olduğunu unutacaksın. <laughs> Neyse. Asıl konuya geliyorum. Para huzur getirir mi?
Bence getirir.
Para var mı?
Yok abi, olsa da.
Huzursuz huzursuz dolanıyoruz.
Yani ne gezer?
<laughs> Kro bir hareketiniz oldu mu?
Oldu.
En kro hareketin neydi?
Ne bileyim, içmek, millete simek, laf etmek.
Millete simek?
Simek.
O nasıl bir şey oluyor? Ben biliyorum da izleyiciler belki bilmiyordur.
Ya mesela yoldan geçerken bir kıza simek, laf atmak. Ona buna simek. Bu kroluk oluyor bence.
Ya uzaklaşma arkadaş. iki kilometre uzaktasın, mikrofonu uzatırken zor, yoruluyorum ya. Evet. Senin en kro hareketin neydi?
Vallahi benim en kuru hareketim alkol kullanmak abi herhalde ya. Öyle yoksa bir kuru hareketimiz yok. Sadece aynen abi, hatırlamıyorsun.
Gittikten sonra hatırlamıyorum zaten. Peki oradan bur buradan vermek istediğiniz bir mesaj var mı krolara?
Ee, Devam ki aynen abi.
Devam ki. Senin?
Biz bu hallere düştük, siz de düşmeyin.
Ha. Niye güldük? Bu güldü diye. Komik olan ne?
Ben de bu güldü diye güldüm abi. Tipine baksana.
Sen de o güldü diye.
Patlıcan gibi burun var.
<laughs> Arkadaşlar soru şu. Ne kadar kırosun?
Abi şimdi de sevgilim çoğu bana kırosun diyordu. Hiç öyle bir şey değilim yani.
Mesela hangi hareketi yaptıktan sonra kırosun dedi sana?
Abi ben şilvemi değişik buluyorlar.
Arkadaş niye burnuna gülüyor senin?
Abi patlıcan gibi burun var baksana herife.
Bir bakabilir miyim? Yok.
Öyle değil.
Abi şunun burnuna baksana.
Ya bak. Bak baksana buruna. Şöyle geliyor bir anda iniyor.
Ama ya, yan, yandan bakınca öyle görünüyor.
Abi yandan
Ama Allah vergisi. Ne diyeceksin? Diyecek bir şey yok.
Abi yandan bakınca burnumu da burnu öyle.
Yani yan, ya bakış açısına göre değişiyor.
Yani.
O yüzden kızlar mesela sana bakarken kırosun diyor.
Aynen.
O da bir bakış açısı.
Aynen.
Hiç kız arkadaşın oldu mu?
Yok.
Olmadı mı? Yok. Ya sen
Yalan atıyor abi. Şimdi bile iki buçuk üç aylık ilişkisi var.
beğenmesi değiştiriyor mu?
Abi dehşet bir şeyinde hızlı.
Doğru mu?
Yok yalan abi ya.
Ya sanki böyle biraz yiyormuşsun gibi geliyor bize.
Yok yok.
YouTube'a çıkacak ya sevgilisi görmesin diyor.
Değiştirirsek problem olmasın.
Bu benden küçük, dört yaş küçük bu benden.
Markete gidiyoruz bunun yaşı küçük diye beni çağırıyorlar.
Ee, yaşı küçük diyor, bir de sen patlıcan burnu mu diyor. Yatacak yerin yok yemin ederim bak.
Kimin?
Senin.
Niye abi?
Sen yine de bu arkadaşların söylemlerine kulak asma. Burunla alakalı olarak tamam, burnunun dikine gidebilirsin.
<laughs> Patlıcan burnu zaten abi baksana. Teraziye koysan yarım kilo.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Tamam. Dikkat edin. Hadi bay bay. Ne kadar kırosun?
Kro değilim abi ben ya. Normal takılıyorum ya.
Senin normal takılman peki kro gibi olabilir mi?
Yok.
Hiç e, sana kro diyen oldu mu?
Hayır.
Olmadı mı?
Olmadı.
Hiç demedi mi?
Yok.
O zaman?
O zaman ne?
Yani ayıp oluyor. Önümüzden geçme bir daha. Ne kadar krosun kanka?
Fazla değil, orta.
Orta. Yüzde?
Yüzde otuz.
Yüzde otuz. En kro hareketin neydi? Hatırlamıyorum. Sarhoştum. Yemek yerken üstüne döküyor musun hiç?
Hayır.
Hiç. Sıfır. Patavatsızlık var mı?
Yok.
Sende? Hiç yok mu?
Yok abi.
E o zaman niye geldiniz buraya?
Abi sen çağırdın.
<laughs> Evet doğru bak. Bu, bunda katıldım. Hak veriyorum size. Tamam mı? Ama kroluk konusunda hak vermiyorum. Ne kadar krosunuz?
Bayağı.
En iyi.
doksan.
Tamam. Bir, e, en kro hareketin neydi?
Az önce şurada gelirken arkadaşım kaleye göstererek kale var kale kale dedi buradan. <laughs> Hemen onun taklidini yaptım. <laughs> Hemen onun taklidini yaptım.
Aramızda on metre olduğu zaman yani Muhammed'in <laughs> bağırması çok güzel.
Kaledekiler duydu kale. Görmediği için bana böyle yaptı kale göstererek. Kale var kale kale dedi <laughs> orada.
İlk defa mı Alanya'ya geliyoruz?
Yok.
Ee, niye o zaman?
Yani espri olsun diye ben ona ilettim. Kendisi de böyle bir cevap alacağımı beklediğim için öyle bir şey oldu aslında.
Peki senin en kro hareketin neydi?
Ee, Muhammed de dedi bir ağırdan alsana falan. O da yazıyordu. Aradan bir saat sonra kendisine dedim bayağı ağır oldu ama. <laughs> Öyle bir şey oldu. O, o... Sen bir anlat.
Tamam.
Boş ver, aman, aman ne olacak ya, konu zaten yani kro işte. <laughs> Arkadaştan geldi. Aşk acısı mı çekiyorsun?
Yok, çekmiyorum ya.
Ne çekiyorsun?
Neyse burayı keselim, tamam. Burayı keselim. Burası muhabbet çok iyi, düzgün bir yere gitmedi yani, tamam mı? Kafalar var ya, yemin ederim pislik dolu. Ne, ne oldu?
Fuar alanında köfte veren var mı dedi. Köfteler veren. Bu da diyor ki <laughs> köfte veren mi dedi.
Ramador.
Kale var.
YouTube'dayız. Kale var, kale kale.
Kale kale.
Ha, kale var kale. <laughs> Hadi görüşürüz. Sen sen ne kadar kırosun?
Ben hiç kro değilim abi.
Sen kro değil misin?
Değilim abi.
Ben kroyum mesela. Evlenmeden önce çok kroydum mesela. Ya bir dakika, bir dakika dur, şu arkada gülen bir arkadaş var. Gel, iki dakika bir gelsene ya. İki dakika bir gel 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 gel. İ- iki, ikidir gülüyor. Konuştuğumuz sorulara gülüyor. Şimdi arka, aynı soruyu arkadaşa yönlendiriyoruz.
Evet abi.
Ne kadar krosun?
Abi yüzde otuz diyelim.
Yüzde otuz.
Evet.
Yüzde yetmişi ne oluyor?
Yüzde yetmişi elite kaçıyor biraz.
Ha, en, en, en kro hareketin neydi?
Bir sürü var da burada <laughs> anlatılacak şeyler değil.
Bir tanesini söylesene.
Yok abi, burada anlatmayayım.
Aynen. O zaman ne yapıyoruz? Yapabildiğimiz kadar kroluk yapıyoruz. Yaşasın kroluk. <laughs> Hadi görüşürüz. Bak bu gözlüğü de takmışsın burada, tamam mı? İsim ne?
Hilmi abi.
Ne yapıyoruz buralarda? Nasıl gidiyor?
Pazar pazar. İyi gidiyor abi.
Ne iş yapıyoruz?
Ne iş yapıyorsun? Sporlar abi.
Su sporları.
Sporlar aynen.
Su sporları derken suyun altında halter mi kaldırıyorsun?
Yok yok abi. Jet ski, parasailing falan.
Ha, üstünde yapıyorsunuz siz, altında değil. Peki altta yapılan başka bir şey biliyor musun örnek olarak?
Vallahi bilmiyorum.
Altta neler? Ya bırak şimdi, yeme beni.
Vallahi nereden bileyim abi.
Kendine iyi bak.
Abone olun abi, beğenin.
Tanıyalım mı?
Tanıyalım.
Kimiz?
Sen Ramazansın.
Beraber kimiz?
<laughs> Camazan.
Ya biz <laughs> Ce- Cem Hazan. Cem Bey, ne işle meşgulüz?
Her şey. Ne istiyorsun? Benim burada spor salonlarım var.
Şu an
Üç tane hat, hatta. Gayrimenkul. En çok gayrimenkul işini yapıyorum. En sevdiğim iş gayrimenkul. Niye? Ee, çok para dönüyor. Ee, çok da para yaptım. Aman Allah'ım. bin beş yüz metrekarenin bir salon açtım Alanya'da. Şimdi canım sıkılıyordu. Gayrimenkul sadece elli bin euro kazanıyor, yüz bin euro kazanıyor bir günde ama yani her gün iş olmayınca bir tane salon açayım dedim. Güzel gidiyor. Alanya'nın en iyi salonu olduk, seçildik, ödül kazandık. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş.
yani para var, huzur var. Tanımı bence vücut bulmuş hali, ama vücut bulmuş hali derken adam biraz da geliştirmiş. Yani adam vücut salonu, yani spor salonu olduğu için e, vücut salonu var.
Vücut salonum var.
<laughs> Bodybuilding. Ya ya bilmiyorum, hani e, söylemek istediğim şey şu. Eğer paranız varsa zaten her şeye ulaşabilirsiniz. E, paranız yoksa zaten ulaşamazsınız.
Ben açlık da çektim. Param yoktu. Çabaladım. on sene boyunca çabaladım. Gerçek yedi yirmi dört çalışıyordum. Gece gündüzüm sosyal hiçbir şeyim yoktu. Çalıştım, çalıştım. Bunu herkese tavsiye ederim. Çalış. Oturma. Boş oturduğun zaman ne bileyim, İngilizce öğren. Alanya'da yaşıyorsun. İngilizce öğren, bir Rusça öğren, birkaç tane kelime öğren. Yani burada bir sürü e, fırsat var. O kadar fırsat var ki Alanya'dan. Değerlendirin diyorum. Ama işte herkes değerlendirmiyor. Böyle gibi bir yerde çok güzel para kazanabiliyorsun yani.
Ama huzur İslam'da, bunu da unutmuyoruz arkadaşlar.
Neyse ne?
Huzur İslam'da.
Amin. Elhamdülillah Müslümanız.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Evet.
Başka sormak istediğim şey var mı?
Ya çok da size sana da sana sor yat, yat tamam.
Yat bekliyor da.
O zaman ben, biz sizi meşgul etmeyelim.
Çağırıyor.
Teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz Cemaz abi.
Tamam. Ee, arka plandan devam. <laughs> Evet, eee, söz vermediğim gibi arkadaşlar bir röportajın daha sonuna geldik. Umarım bir sonraki videoyu çok yakın zamanda atarım ama bu yakın zamandan kastım muhtemelen bir on yıl falan olacak gibi <laughs> geliyor. Neyse, şaka yapıyorum yani, atmaya çalışacağım. Ee, bu konuyla alakalı bazı çalışmalarım var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.